Merhaba.
Merhaba.
Aa, Hüner. Süper olmuş saçların. Seninkiler de harika olmuş. <laughs> Bu Gani iş yerinden arkadaşım. Memnun oldum. Ben de Aysu.
Memnun oldum.
İçkiler orada galiba.
Ben alırım hemen. Ne istersin?
Bilmem, soğuk bir şey olsun.
Tamam. Siz bir şey alır mıydınız?
Sağ ol, benim var.
Tamam.
<laughs> Şeker çocuk. Ya bu Yusuf gelecek mi? Bak gelmeyecekse... Ya saçmalama, gelir birazdan. Aferin kız. Bakıyorum sen de boş gelmemişsin. <laughs> Herhalde yani. <laughs>
Bu olur mu?
Olur tabii, sağ ol.
İyidir. Siz ne yapıyorsunuz?
Seninki geldi.
İyi misiniz? Ne yapayım? Geç kaldım.
Alo Hüner.
Merhaba.
Rahatsız etmiyorum değil mi? Gürültülü bir yerdesin galiba.
Ne oldu, bir şey mi var?
Yok ya, ben öyle dışarıdayım da belki buluşuruz diye.
Hiç müsait değilim şimdi, sonra konuşsak olur değil mi?
Olur. Ben şey diye düşünmüştüm de havalar da güzelleşti artık, hani bir şeyler yaparız diye.
Tamam, daha sonra konuşuruz.
Peki, tamam.
Kimdi o?
Saçma sapan bir şey ya. Bir maket teslim yapacaklardı, unutmuşlar. Ne yapalım diye soruyorlar.
Bu saatte iş telefonu mu olur ya?
Ben de kapattım gitti işte.
Kıyamam sana. Üzmesinler seni. Şuna bakın ya.